Of, çok kötüyüm ya. Ah, ah, enerji bitti. Ah, ah, ekmek var. Ekmeği yiyeyim. Ay başım çok ağrıyor. Başım. Aa! Uyan. Uyan. Of. Bu ekmek neydi ya? Oh. Ah. Lan bu böcekliymiş. Bu ne? Ben bunu mu yedim? Of neyse ya. Bir su içeyim. Ah. Of. Hiç enerjim yok.
Hey!
Ay bu ses de ne? Ah. Sen de kimsin? Sen de kimsin böyle? Ne diyor ya burada? Of. Sen de kimsin?
Cevapla.
Arkadaşlar bu ne? Bu nasıl sorular? X artı Y, ben nereden, nereden bileyim ben bunları? Uf, çok garip ya. Bunlar da bunlar benim, ben altıncı sınıfımda. Bunlar lisenin sorularını ve üniversitenin cevaplarını vermiş matematik. Bilmiyorum, yapamıyorum. Allah, içinde kılıç var. Hayır, hayır, hayır. Bilmiyorum. Aa, ah. Of, of. Ah. Ah. Ah, yine mi sen ya? Yine bir tane matematik problemi var.
Cevapla.
Bu birazcık kolay gibi ama ah. Dur ben şuraya oturayım da veya dur şuradan çözeyim.
İki, üç, altı, beş, iki, on. Kaç eder?
Ee, arkadaşlar ben genellikle matematiği çok biliyordum ama baksana bilincim yerinde değil ya, anlayamıyorum. Sanırım iki ile üçü çarpacağız. Şurası e, altı olur. on, on, yirmi altı mı?
Tada!
Of, of çok kötü. Ah. Yine mi sen ya?
Cevapla!
Kolay en azından dur. iki artı iki dört mü?
Ha ha! Tada!
Makas verdi. Makasla ne yapacağım ki ben? Nereye kesebilirim ki bu makasla? Aa, kayboldu. Neyse. Aa, burada bir ip var. İp var burada bir. Hemen. Şunu da belki şunu kesebilirim. Evet.
Of. Çok zor. Ha, ah, koparttım ipi. Evet. Şimdi açma zamanı. Ha. Ah, burada bir silah var. Şu makası şuraya koyayım. Ah, burada maka. Burada bir silah var. Bu silahla ne yapmalıyım acaba? Ah, ah. Bu ateş oluyor mu ya? Ah! Of! Of! Of yine ya. Of! Artık ah, rüyadan kalktım sanırım. Ne? Nasıl ya? Neyse. Ah, bu da ne böyle? Aa, burada mumya var. Bu ne ya? Bunu açayım en iyisi ben. Aa, bir tane kağıt çıktı. Hemen bunu çözmem lazım. Evet. Aa. İçinden iskelet çıktı. Aa, anahtar çıktı. Anahtar. Bu anahtarla ne yapabilirim acaba? Şu masaya bir bakayım. Şurada. Şurada böcek ve... Aa. Evet. Kalemliğin anahtarı bu. Hemen bunu çözmeliyim. Ve bir saniye. Şunu. Oh. Ah, açtım. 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 Ah, yere düştü. Açtım. Oh. Buradan bunu açmalıyım. Hadi açıl, açıl. Evet. Burada bir şey var mı? Ah, burada hiçbir şey yok. Diğere bakayım. Sadece kırtasiye ürünleri var burada. Bakalım burada bir şey var mı? Ah, burada bir şey var. Burada bir kalem var ve burada bir kağıt var. Hemen bunu açmam lazım. Sıkışmış. Açtım. Hemen kağıdı alayım. Ne yazıyor ya bu kağıtta? Ne yazıyor ya? Heh, hemen. Of. Uyan mı? Nasıl ya?
Onu okumayacaktın.
Aa! Ah! Ah! Of! Of! Of, o neydi ya? Neyse. Aa, telefonuma bildirim gelmiş. Hemen açıp bakmalıyım. Açayım. Bir ses geldi. Neyse. Aa, ses kaydediciden gelmiş. Aa, bu da ne böyle? Aa, burada bir şey var. Uyan yazıyor. Dinleyelim.
Uyan. Uyan. Uyan.
Bu ne ya, neyse. Aa, hayır, hayır. Aa! Ah, ah, ah. Ya yine.
Cevapla.
Ya yine mi bu matematik problemi? Bu ne ya? Ne kadar değişik bir dil bu.
Eşittir ne?
Ne ne?
Abi bu ne ya? Neyce yazdın sen bunu? Nasıl bileceğim ki şimdi? Bir saniye, bunu bir çözmem lazım. Her öldürdüğünde uyanıyorum. Nasıl bir şey ya bu? Neyse. O sekize benziyor. sıfıra benziyor. X. Bu ne ya? Bilmiyorum. Bu ne? Oh. Hayır. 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 Tamam, öldürmeyecek misin?
Sana.
Hayır. Of. Of.
Bunu bil.
Of, bu ne ya? Nasıl bir soru ya bu?
Telefonum çalıyor. Şunu çöz.
Tamam.
Alo.
Aa, gitti şuraya. Konuşuyor. Dur, şu soruyu yapmaya çalışayım yoksa beni öldürür.
Aha, evet. Hı.
Şimdi bu bir matematik sorusu olduğuna göre şu üç olabilir, şu da sekiz olabilir. üç artı sekiz on birdir. Şıklara bakalım. Şöyle O var, üzerine çarpı atılmış. Bence bulunmaz. Aa, B şıkkında iki tane aynı şeyden var. on bir olabilir ve bire de benziyor. Tırtıklı bir. Evet, kesinlikle bence cevap B.
Evet, görüşürüz. Buldun mu lan cevabı? Ha?
Evet buldum. Cevap B. Doğru mu?
Değil mi? Aa, evet. <laughs> Doğru bildin.
Ah, şu ipi çözmem lazım. Aa, ne kadar kolay çözüldü bu. Bağlayamamış salak. Aa, kılıç var. Hemen öldüreyim onu bize. Doğru mu cevabım?
Ha?
Ha? Al. Yaralandım. Dur dur dur. Anahtar. Anahtar nerede? Anahtar. Evet, eline koymuş. Ha, ha, hayır, hayır, hayır. Kaçacağım. Hayır. Aa! Aa! Ah!
Buradan kaçış yok.
Ah! Hayır, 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 hayır. Aa! Ah, ah, of, of, ne oldu ya? Aa, elim buraya bağlanmış. Hayır, olamaz. Çekiyorum, olmuyor. Aa, burada bir şey yazıyor. Ne yazıyor? bir sıfır sıfır bayağı tekrarlamış. Defa denesen kaçamazsın. Matçı Jason mı? La anlamış, an, anlamalıydım zaten. Bu Jason matematikçi. Bana bir sürü matematik sorusu sordu. Ama benim buradan ses geliyor.
Hey, anahtarım burada.
Hayır, anahtarı ver. Anahtarı ver.
Hadi gel.
Gidemiyorum. Gidemiyorum. Hayır. Hayır. Ay. Ah. Nasıl gideceğim?
Gelebilir misin?
Almam lazım o anahtarı. Hayır. O anahtarı bana ver. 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 Ah, ah. Alamıyorum. Hayır. Of, alamıyorum ya. Ne yapacağım?
Şimdi yatağına dön. Hemen.
Tamam ya. Buradan bir şekilde kaç. Oh, bu da ne? Neyse. Döndüm, ne istiyorsun?
Burada kalacaksın. Anahtarım düştü.
Of. Ah. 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 Buradan. Burada bir bıçak var.
Aa, burada buluyor ya bu.
Aa, ses geliyor. Anahtarını düşürmüş hemen. Evet, bıçak. Bu bıçakla bunu kesebilirim. Ah. Ah. Hadi hadi. Ah. İşte çözdüm çözdüm çözdüm. Şimdi hemen bunu.
Hey!
Ah.
Sen!
Hayır. Hayır. Ah. Hayır. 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 Ah. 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 Hayır. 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 Ah.
Anahtarın elimde.
Hayır. Anahtarı alacağım.
Bunu burada bırakıyorum.
Ay. Bu sefer de bu kolum var.
Bunu alamayacaksın.
Kolum
Şimdi ben gidiyorum.
Ben de bunu çözmenin bir şeyini bulayım bari. Nasıl yapabilirim ki? Bari şuradan bir düdüm atayım. Çok zor. Oh, çözdüm, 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 çözdüm. Sonunda çözdüm. Oh, ne yapacağım şimdi?
Ne yapıyor?
Ha, hayır, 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 hayır. Hayır olamaz. Hayır, kaçmam lazım. Ha, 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 ha.
Aldım.
Ah. Ah. Darbe aldı, dur. Artık bana hesaplarının sonu geldi. Hayır. Ah. Ah. Hala ölmedi. Şimdi ben sana bir soru soracağım. Eğer bilemezsen seni öldüreceğim. Söyle bakayım. Artı eşittir kaç lira?
Ne demişler? Keser döner, sap döner, gün gelir hesap döner. Oh, öldürdüm. Şuradan en azından kaçarım artık. İnşallah bu sefer ölmüştür. Ölmüş mü? Ölüm. Anahtar nerede? Anahtarı almam lazım. Hemen kaçmam lazım buradan. Anahtar. Hemen bulmam lazım. Şuraya bakayım. Üstünde yok, bulamadım. Belki buradadır. Aa, aa, burada bir şey var. Aa, anahtarı buldum. Sonunda hemen kaçmam lazım. Soktum. Oh, sonunda kaçtım. Oh.
Saatlerdir uyuyor bu. Emir.
Ah, hayır.
Emir.
Hayır. Hayır.
Hadi kalk.
Ah. Ne oldu Metehan ya?
Sabah oldu oğlum, saatlerdir uyuyorsun. Maskeye bak.
Bu da ne ya?
Ya bilmiyorum. Sen yapmadın mı bunu?
Yo.
Allah Allah.
Rüyamda bir tane matematikçi vardı. Aynı yüzünde böyle bir maske vardı. Bana hep sorular sordu. Çok kötü bir rüya gördüm Metehan.
Allah Allah. Neyse hadi gel ya, sabah oldu.
Bu ip de ne? Bu ip ben rüyamda gördüm.
Bilmiyorum ki ne alaka.
Beni, beni, beni bağlamıştı. Bir bu odadaydık.
Allah Allah. Ya bilmiyorum, kabus gördün herhalde, rüyanda gördün ya.
Metehan.
Ne?
Bu bıçak. Bu ekmek ne?
Ee, ne var ki, onlar sabah da buradaydı.
Nasıl ya? Ben bunu rüyamda gördüm. Hatta bunlar böcek. Ay, bunlar gerçekten böcek değilmiş ya.
Ee,
Acaba ben gerçekten rüya mı, rüya mı gördüm?
bilmiyorum.
Yoksa gerçek mi bu?
Sana öyle gelmiştir ya.
Ne yapabiliriz ki?
Yok bir şey ya, gel.
Neyse.
Hadi gel kahvaltı edelim o zaman. Ah.